Herkese merhabalar. Bugün ekşili yaprak sarma tarifini paylaşmak istiyorum. 5 su bardağı pirinç ve 4 adet kuru soğan küp küp doğrayacağız. 1 demet maydanoz ve 1 demet nane. Tabi baharatlar karabiber, tuz, pul biber ve sumak. 1 çay bardağı nar ekşisi kullanacağız. 3 yemek kaşığı salça ve 1,5 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Tabi üzerine 3 adet limon, ikisini içine kullanacağız. Şimdi 4 adet kuru soğanı derin bir kabımın içerisine alıyorum ve üzerine maydanoz ve naneyi minik minik doğrayıp ilave ediyorum. Bakın çok farklı bir sarma tarifi oluyor. Genelde sarma yapılırken soğanını kavururuz ama bu tarifte kavurmayacağız. Görmüş olduğunuz gibi hepsini çiğden ilave ediyorum ve üzerine bol ekşili olması için yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir elimle güzelce bir yoğuracağım. Yani maksat karıştırmak. Bütün baharatların ve nar ekşisinin birbirine geçmesini sağlıyorum. Şimdi üzerine limonlarımı sıkıyorum. İnanın çok farklı bir lezzet oluyor. Yani daha önce bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Bir de yaprak sarması denildi mi bu şekilde bol ekşili ve limonlu severler varsa bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Dilerseniz biber salçası da ilave edebilirsiniz. Karışık bir şekilde. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Ve 5 su bardağı pirinci yıkadım, güzelce süzdüm. Onu da ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Tabii ben bu ölçüleri bu şekilde paylaşıyorum ama eğer sizin kullanacağınız yaprağınızın ölçüsü azsa pirinç sayısını azaltabilirsiniz. Büyük bir tencere saracağım için ben 5 su bardağı kullanıyorum. Şimdi hepsini tek tek saracağım. Görmüş olduğunuz gibi iç harcımızı yaprağın üzerine döküp güzelce sarıyoruz. Ve daha sonrasında tencerenin içerisinde yaklaşık 1-1,5 saatte çok ağır ağır güzelce pişireceğim.
Hepsini bu şekilde sarmaya devam edeceğim. Tabii pişirme aşamasında üzerine limonları da dizdim. Şimdi en üzerine sıvı yağ gezdireceğim. Tabii siz dilerseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Tabii o damak zevkinize kalmış. Üzerine 2,5 çay bardağı su dökeceğiz. Suyunu ve sıvı yağını ilave edip pişmesi için ocağın üzerine alacağım. İnanın harika bir tarif oluyor. Bu şekilde denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.